Burak, Deniz'in babası Deniz'i oradan çıkardığımızı duysa var ya bizi mahveder ha. Geçen ben gördüm, Deniz'i öyle bir vuruyordu var ya.
Ne yapak kardeş? Deniz bizim kardeşimiz. Ya hep beraber yakalanacağız ya hep beraber kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Bekle, birazdan Merdan bize haber uçurmaya gelecek. Sen kafanı yorma.
Deniz. Deniz. Akıllandın mı? Bak 20 gün oldu. Ya adam akıllı iş bulacaksın. Eve para getireceksin. Yoksa seni bu zindandan çıkartmam. Sana son kez ekmekle su veriyorum. Git çalış, kendi ekmeğini kendi suyunu bul. Tamam mı? Benden bu kadarı. Akıllanırsan seni buradan çıkartacağım, işe koyacağım. Yoksa bir ömür boyu burada kalırsın. Tamam.
Baba çok korkuyorum burada. Baba. Baba gitme.
Deniz, Deniz, Deniz.
Deniz. Siz nereden çıktınız lan?
Oğlum boş ver nereden çıktığımızı, seni kurtarmaya geldik.
Oğlum şimdi babam gelir ha.
La boş ver baban, iyi misin? Ahmet gözetliyor orayı.
İyiyim iyiyim. Oğlum burası kilitli değil miydi?
Ha kırdık kırdık.
Taşla kırdık.
He.
Oğlum siz adamsınız lan. 20 gündür ben bu içeride yatıyorum.
Oğlum Deniz'in babası geliyor lan, koşun lan.
Lan koş koş koş.
Deniz'in babası geliyor, koşun.
Lan gelin gelin gelin.
Gel gel gel. Etrafa bakın lan, babam geliyor mu yoksa?
Oğlum baban gelene kadar oho.
Yok baban gelmiyor.
Tuttum ya.
Oğlum siz beni oradan nasıl çıkardınız lan?
Oğlum sen bizim kardeşimsin lan.
Kim olsa bunu yapmazdı Allah'ıma.
Deniz şimdi nerede kalacağım?
Oğlum bir daha gitmem ki ben eve zaten.
Sen göndereceğimi mi sanıyorsun oğlum? Biz de kalırız, boş odam da var.
Bir ömür iyiliğini unutmayacağım lan.
Ben de oğlum.